Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Ankara'dan aldığım doğal taşları ve tütsüleri göstereceğim. Böyle bir lavantalı bir tütsüm var. Bunu daha hiç açmadım. Bunu kullanmadım daha. Ondan sonra bir tane böyle kokusu çok güzel olan bir tütsüm var. Bakın bunu açtım. Bunu kullandım. Bunun kokusu da çok güzel. Koklamanızı isterdim. Koklayabilmenizi. Ondan sonra böyle Onyx adında bir taş aldım. Onyx'miş bu taşın türü. Ondan sonra bir tane ay taşı aldım. Bunun renkleri gerçekten çok güzel. Kamerada tam görünüyor mu bilmiyorum ama renkleri gerçekten çok güzel. Ve bu bir kolye ucu. Ondan sonra bir tane böyle kalpli bir taş aldım. Bu da kuvarsmış. Kuvarsmış bu da. Ondan sonra bir tane böyle şeffaf bir taş. Bunu da kuvarsmış. Ondan sonra bir tane de böyle bileklik aldım. Bu da kuvars ve ay taşı karışımıymış. Ve bu kolye, bu arada bu kalpli olan da kolye ucu. Ve bu kolyeleri takmak için de iki tane böyle kolye ipi aldım gördüğünüz gibi.